Selamünaleyküm kardeşlerim. Araç sahiplerinin ve araç kullanıcılarının bilmesi gereken en önemli şeyleri açıklayacağım size. Mutlaka bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bir bilgi bazen insana çok şey kazandırıyor ve zararlardan kurtarabiliyor. Ve her araç sahibinin bunları bilmeden aracı binmesini ben hiçbir zaman tavsiye etmem. Video izledikçe göreceksiniz ne demek istediğimi. Ve sıkılmazsınız. Parça parça ayrı ayrı çekip atacağım. Sıkılacağınızı düşünmüyorum. Bunun, bu aracın sahibine başına gelen sizin de başınıza gelmesin. Bir diğer konu ise kontağı açtınız. Dizel arabalar için konuşuyorum. Biraz bekleyin. Isıtma buji lambası sönsün. Bakın bir daha göstereyim bu şekilde. Isıtma buji lambası. Ondan sonra marşa basın. Ve kesinlikle arabaya ilk soğukken dip gaz vermeyin. Bu şekilde gaz vermeyin. Araba ısınsın. Ondan sonra gaz verin. Yoksa bu şekil kullandığınız zaman arabanın yağlama sistemiyle ilgili geç yağlama oluyor. Ondan dolayı zarar görüyor. Yani krank ve yataklar zarar görüyor ve liftelerin üstü zarar görüyor. Ondan dolayı zararla motor masrafı çıkabiliyor. Bir diğer konu ise baskı balata konusudur. Yani debriyaj konusudur. Fazla debriyaja basmamaya çalışın. Siz fazla debriyaja bastığınız zaman şu baskı ve bilyesi aşınıyor. Zamanla er-, zarar görüyor ve erken baskı balata değişimine gidiliyor. Bundan dolayı ışıklarda falan durduğunuzda arabayı boşa alın. Debriyaja basmayın. Yeşil yandığında debriyaja, yani debriyaja basarak arabayı vitese takıp öyle ilerleyiniz. Bir de aracı yığdırmayın. Yığdırdığınız zaman şu baskı aşınıyor ve de kesinlikle yarım debriyajlar fazla kullanmamaya çalışın. Bu şekilde baskı aşınıyor, şey balata aşınıyor ve de baskıda zarar görüyor ister istemez. Bilye işlev gördüğü için, bastığı için. Bir diğer konu ise ön düzendir. Kesinlikle ön düzenini kontrol ettiriniz ve herhangi bir ses geldiğinizde zamanında yaptırınız. Gerçekten bu piyasada bazı imkanlar olmayan için konuşuyorum. Yaptırmak zor çünkü aşırı pahalı parça, anlıyorum. Yani her şey masraf, arabaya binmek bile zor yani bu devirde artık binilecek gibi değil çünkü maliyetleri yüksek, sigortasız örneğin, ama gene de ne olursa olsun candan önemli hiçbir şey yoktur. Ondan dolayı tedbirinizi almanızı her zaman tavsiye ederim. Çünkü ön düzen de önemlidir gerçekten. Çünkü bir parça bunun gibi diyelim mesela akis koptuğu an direkt yolda bırakıyor ve kaza yaptırma ihtimali bile olabiliyor. Bunu daha önce kopulan her bir akis, aracın akisi sol akis, akis koptuğunda araba gitmiyor, boşa çıkıyor ve bunun gibi benzeri ön düzen sıkıntı olduğunda yapılmadığında rotil çıkma veya rot başı atma ve benzeri çok büyük sıkıntılar açılıyor. O zaman araç hiç yürümüyor. Büyük bir hızla gittiğinizde o koptuğu zaman Allah muhafaza kaza yaptırma bile ihtimali olabilir. Ondan dolayı ön düzen önemlidir. Zamanında bakım yaptırınız. Ve de herhangi bir mesela frene bastığınızda herhangi bir ses geldiğinde zamanda yaptırınız. Çünkü zamanla diske bozuyor. Yani diskleri bozuyor. O zaman iki masraf oluyor. Disk de değişmesi gerekiyor.
Benzinli ve dizel araçlarda da ben dizel araçta ısıtma bujisi önemlidir. Benzinli araçlarda ise ateşleme sistemi önemlidir. Bunları zamanda yaptırın, aracın çekişini etkiler ve teklememesini sağlar. Isıtma bujisi ise kışın özellikle çok işe yarar. Kontağı açtığınızda motorun içini ısıtır. Ondan sonra aracı çalıştırır. Ondan dolayı ısıtma bujilerini kontrol ettiriniz. Çünkü araçta geç çalışma varsa zamanla marş dinamosu ve aküye zarar verir.
Bir diğer konu ise araç
Geç çalışma olduğunda mutlaka baktırın. Şu marş dinamasına zarar veriyor. Bu gördüğünüz marş dinamosu. Bunun çalışma düzeni bu şekildedir. Bakın şu an ben bu şekilde volantı çevirir. Bu şekildedir. İter otomatik, araba çalıştığında geri çeker otomatik kontağı bıraktığınızda. Bu da içinde değişen parça. Bozuk olduğu için değişti. Ve şu an çalışıyor. Marş dinamamız.
Aracın silindir kapağı kompresör tarafından yandığı zaman bu şekil kompresörü suya verir ve araç su eksiltmesi yapar. Silindirin içine araç su verir. Ondan dolayı bujiler ıslandığı zaman araba teklemeli çalışır. Bir de arabada kompresör düşüklüğü olur.
Bir diğer önemli konu ise araçlarınızda frene bastığında ufaktan bir ses varsa balata sürtme sesi gibi, onları hemen fazla bilmeden tamirciye götürüp değiştirin.
İster istemez aracın çekişi de düşük olur. Ve
Yoksa bu şekilde diske zarar veriyor. Ve ön düzen önemlidir, hayati önem taşır. Her zaman ön düzene zamanda baktırmanızı tavsiye ederim. Özellikle aks aksler olur veya alt rotiller olur. Onlar da koptuğu zaman Allah korusun kaza bile sebebiyet verebiliyor. Ondan dolayı bir civatanın bile önemli olduğu bir araçta ön düzende mutlaka önemlidir. Zamanda bakım yaptırınız. Ve de bir diğer konu, aracınızda ses geldiği zaman mutlaka bakıttırınız. Bu aracın sahibine dediğine göre araçta aracı yolda bırakmadan önce ses varmış ve araç sahibi bakıttırmamış. Ondan dolayı turbo mili iyice dağılmış ve araç sahibini yolda bırakmış ve inşallah L G S beyni var, bu turboya bağlı. Ona zarar vermemiştir. Çünkü aşırı bindiğinden dolayı bu şekilde L G S beyni zarar gördüğünde o zaman çok daha büyük maliyetlere yol açabilir. Bu tarafı ön düzen, yani ön tarafı komple dağıttık bunun için. Radyatörü, ön tamponu. Euro altı motor, motor olduğu için. Çünkü mesafe gerçekten çok dar ve sökümü uğraştırıyor bunlarda. Demek istediğim bir diğer konu, her zaman zamanda bakım önemlidir. Zamanda yaptığınız bir liralık şey ise beş liraya mal olmasın örneğin. Onu demeye çalışıyorum. Silindir kapak contası şuradan yandığı zaman kompresörü birbirine karıştırır, yani şu orta tarafta. Ve araç çekişten düşer. Gözleri birbirine karıştırdığı için araba iki gözle çalışır yani. Ondan dolayı arabada çekiş, çekiş düşüklüğü olur ve de çok yakma olur. Bir diğer konu ise arkadaşlar, Su kanalından yandığı zaman, yani bakın şunun gibi mesela conta çürümüş. Buradan yandığı zaman kompresörü suya verir, şişirme yapar, araç hararet yapar ve gözün içine su alır. Su aldığı zaman ise şuradan araba bujilerin ucu ıslanır, araba teklemeye çalışır. İster istemez onda da çekiş, çekiş düşüklüğü olur. Yağ kanalından yandığı zaman ise, yani şuradan yağ kanalından yandığı zaman ise motor suyunu yağın içine verir. Yani yağ tahin gibi bembeyaz olur. Bir diğer konu ise bakın bu mesela bu conta çürümüş. Bunun en büyük sebeplerinden biri antifriz kullanmadığından dolayı. Yani antifriz katılmadığından dolayı. Antifriz motorun içini hem temiz tutmasını sağlıyor hem çürümemesini sağlıyor. Bakın bu da Tofaş silindir kapağını, bunu söktük. Araçta şişirme vardı. Bir önceki videolarımda atmıştım zaten bunu. Ve bu conta buradan yanmış, yani çürümüş daha doğrusu. Ondan dolayı suyu silindirin içine veriyordu. Ve söktük ve sonuç yani. Genellikle milletimizde şu var. Kış geldi antifriz katalım diye düşünüyorlar. Yazın katmıyorlar katmıyorlar. İyice küfleniyor, zarar görüyor yerler yani. Ondan sonra antifrizi katıyor. Antifrizde birden zarar oluyor yani birden katıldığı için. Uzun zamandır kullanılmayan bir aracın içi güzelce temizlenir. Az antifriz katılır. Öncelikle tabii çürük yerler kontrol edilir. Herhangi bir kaçak olmadığından olmayacağına dair. Ve ondan dolayı bir litre veya bir buçuk litre az bir antifriz katılır. İlerledikçe bakılır, herhangi bir sıkıntı olmadığında en fazla üç litre katılır. Yani ben daha doğrusu sıcak yerler için konuşuyorum. Doğu taraflardan biraz daha, daha fazla katılabilir. Kışın için diyorum. Çünkü donma derecesi yüksek olduğu için yani biraz daha fazla katılabilir. Bir diğer konu ise arabaları ilk çalıştırdığınızda dip gaz vermeyin kesinlikle. Bakın dip gaz verdiğinizde birinci ihtimalle şu gördüğünüz krank ve yatak zarar görüyor. Ondan dolayı aracı zamanla motorunu bozuyor. Ve üstte lifteler de zarar görüyor sonradan yağladığı için. Ve öncelikle en son giden yer turbo. Yani turboya en son yağlama gittiği zaman siz dip gaz verdiğinde turbonun milini de yakma ihtimali olabiliyor. Mesela bunun da turbosu komple dağılmış yani. Bakın boşluk var. Bir de zamanda bakım yaptırınız. Ondan dolayı dip gaz vermeyin.
Bir diğer konu ise şanzıman ve diferansiyel yağlarını zamanında yaptırınız. Çünkü siz şanzıman yağlarını değiştirmediğiniz zaman şanzıman içi zamanla zarar görüyor. Vitesler geçişinde sertlikler oluyor. Her yağın kendi, yani fabrikanın belirlediği yağları katmanızı tercih ederim. Diferansiyel yağ da ortalama aynı şekilde yetmiş binde değişir. Bir de motor yağlarını motor yağlarını zamanda değiştiriniz. Ortalama on bin civarında değişir. İnce yağlar için, değişen yağlar için diyorum, yani on kırk kullanan içinler diyorum. yirmi elli on beş kırk kullanan araçların ortalama yağ bakımı yağ bakım kilometresi üç ile beş bin civarı arasındadır. Motor yağı da aynı şekilde arabanın hem ömrünü uzatır hem de zarar görmemesini sağlar. Ondan dolayı her zaman zamanda bakım yaptırınız. Aldığınız yakıtlar da çok önemli. Yani iyi bir yerden almanızı tavsiye ediyorum. Gerçi her çünkü pompa ve enjektörler zarar görebiliyor ondan dolayı. Bir de mazot filtresi de ortalama yirmi binde bir değişir. Onu da değiştirme, değiştiriniz yani. Çünkü mazot filtresini değiştirmediğiniz zaman herhangi bir yer pislik aldığı zaman, özellikle enjektör veya pompadan, şu pompa gördünüz, herhangi bir pislik aldığı zaman araç teklemeli çalışır veya çalışmaz. Ondan dolayı da büyük maliyetlere sebep açabilir pompa enjektör temizliği. Tabi aracınızda mesela beyaz duman, siyah duman veya mavi duman atıyorsa bunların bakımını yaptınız ama bilakis mavi duman motordan dolayıdır. Yani araç yağ yaktığı içindir. Siyah duman ise enjektörlerden dolayı yapar. Bir de turbodan dolayı yapar. Ve de pompadan dolayı yapar. Bir de enjektörlerde işeme varsa onu da zamanda yaptırınız. Yani bakıttırınız. Emin olduktan sonra yaptınız enjektörlerinizi. Çünkü yaptırmadığınız zaman zamanla pistonu eritiyor. O zaman motor masrafı da çıkabiliyor. Bir de aracınıza herhangi bir su kaçağı olduğu zaman mutlaka bakıttırınız. Çünkü siz bakıttırmadığınız zaman araç su bitirdiğinde o zaman araç hararet yapıyor. Hatta motora bile zarar verebiliyor aşırı hararetten dolayı. Bir önceki paylaşımda atmıştım. Strada vardı. Araç sahibi hararet yaptırmıştı. bir dokuz motor. Ve araç hararet sonucunda motorun blok yüzeyini, yani silindir kapağının blok yüzeyini eğmişti. Ondan dolayı söküp defeciye gönderdik. Ve hafif altı da ellemiş, yani sekmanları da hafif yakmıştı. Yani şimdi mesela biz aracı o şekilde topladığımızda altı zayıf kalacak ve araçta yağ yakma olacak. Ondan dolayı hararetiniz her zaman hararete bakın ve suyuna bakın. İhmal etmemeye çalışın. Şu anki videom bu kadar kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Abone olursanız sevinirim.